Evet oğlum bak. Gel böyle gel. Gel. Şurada temizleyeyim de üzerine pisletmişsin gel. Bak şurada var. Gel şunu ye. Gel. Oğlum gelsene. Bak burada. Gel. Şunu da al. Tamam. Gel. Çekirdeklerini sen ye, karpuzu ben yiyeyim. Bak daha burada var. Al bunları. Ama her tarafı pislettin. Gel buraya. Şu silelim buraları bak. Gel. Bak burada daha birçok var. Gel. O karpuzun çekirdeklerini her tarafa attın oğlum. Şimdi nereye gidiyorsun? Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Hı. Gel buraya. Hı. Al buradan. Hı. İçinden çıkar iyice bak. Burada da var. Bak burada da var. Artık kameraları görünce kaçmaya başladı. Oğlum gelsene buraya. Al. Bak burada. Burada bir tane daha var. Bunu da alacak mısın? Evet. Güzel temizle ama. Al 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 al. Evet. Bak şu yukarıda var. Aferin. Bak burada birçok var. Ama temizleyince bu yere at bari. Tekrar üzerine koyma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber?
İyi abi, karpuzu çekirdeklerini temizletiyorum.
Şimdi karpuzu mu yiyor çekirdekleri mi?
Çekirdeklerini yiyor.
Lan Kamil ne yapıyorsun lan?
Altın üstüne.
Şu yok gel sen Mustafa abi şuradan bak gel. Evet Mustafa abim de geldi. Mustafa abi nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol. Nasıl çekirdekleri temizlemesi?
Güzel. Sana yardımcı oluyor, uğraşmazsın.
Evet. Şunu da temizle. Ama çok pis yapıyor değil mi?
Yani.
Sen yemezsin şimdi bunu. <laughs>
Aslında açık alanda dışarıda yapacaksın.
Abi sonra kaçsın değil mi?
Yok ya, bu efendi hayvan kaçmaz.
Kamil eskiden sana ne diyordu?
Dede.
Dede diyor, bağırıyordu değil mi sana?
Unuttu şimdi.
Çok ilgilenmeyince sen karpuz getiriyor musun ki buna?
Ama onu Levent aldırdı, ısırdı beni iki defa. Bir daha dediği de söylemedi.
Harbiden nasıl ısırmış seni ya?
Asmam kaldı ya. Topuna yakaladı.
Dur bunu da ayıralım. Dur şuna başlayalım gel. Oo burada birçok var. Çok var burada al. Süper.
İçini mi çıkarıyor onları?
Evet. Bak buralarda da çok var. Al.
İçini çıkardıktan sonra iste bakalım verecek mi çekirdeğini yoksa yutuyor.
Yok be abi, içini çıkartıyor yiyor. Dışını atıyor işte kabuk.
E sana versin bir tanesini. Çiftleşsin.
Niye versin abi, ben ona veriyorum.
Yemesin. Bir bakalım nasıl düzgün çıkarıyor mu?
Yok canım, köpek gibi sanki. <laughs> Ver deyince verecek. Ver oğlum hadi ver. Bir yürü git diyecek şimdi. <laughs> Bak şu arada da var. Dur koparayım mı? Bak burada bir sürü var.
Oktay'dan ne haber?
Oktay tatilde.
Ne zaman dönüyor? Pazar günü.
Evet. O yokken biz de papağanı besleyelim. Oğlum burada bir sürü var. Al. Bak şu arada da var. Almak ister misin? Gel gel. Bak burada da var. Oğlum her tarafı var ya, darma duman ettin. Şimdi bir de buraları temizleyeceğiz. Gel bak burada var gel. Bak şurada var bir de. Şunu da ayıralım gel. Gel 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 bak bak. Burada bir sürü var gel. Oğlum burada var burada. Neye bakıyorsun? Gel burada.
Bana, bana bakıyor herhalde. Gıcık gıcık.
Güzel temizleme. Hoppa düşürdük. Gel.
Doydun herhalde artık. Ağzın burnuna bak. Yemeyeceğim mi? Bak.
Doymuşlar.
Bak bak. Yiyeceğim mi? Gel. Yiyeceğim mi? Ben gelmem, sen gel.
Mehmet hep tatile gitmiş ya.
Hmm.
Levent gitmiş, Erdal gitmiş kuyumcu.
Gel buraya gel. Uzak durma lan işte, gel bu tarafa. Eşek sıpası. Dur şu ağzını temizleyeyim. Ne o? Gel gel, ağzın pislenmiş. Ağzın halini gördün mü? Geç şuraya bakayım. Şuranın haline bak. Bak burada var. Alacak mısın? Üstün, üstün başım bile karpuz oldu oğlum ya. Bütün gün nasıl çalışacağız şimdi? Bak burada var daha. Atalım şunu da aşağıya. Bak burada da var daha. İstemiyor musun artık? Tamam, doymuş artık.